Tekrardan merhaba arkadaşlar. Tek maç analiz kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugünün tahmini vereceğim. Saat dokuz kırk beşte Beşiktaş maçı Türkiye Süper Lig'den vereceğim arkadaşlar. Diğer maçta yorumlayacağım İtalya Serie A'dan. Dün itibariyle yaptığımız e, karşılaşma arkadaşlar bir sıfır bitti. Lyon kazandı. iki buçuk gol düşünüyorduk. Yani Lyon galibiyeti söylemiştik ama e, o kadar ataklara rağmen Lyon on kişi kalmasına rağmen ev sahibi gol atamadı. Bir gol atsaydı maçı üste taşırlardı. Ee, çok büyük bir şekilde güzeldi arkadaşlar. Çok o kadar baskıya rağmen atamadı. Ee, yüklenmeler çok fazlaydı maça. Maçı patlattılar. Sağlık olsun. Önümüzdeki maçlara bakacağız. Şimdi dokuz kırk beşteki Beşiktaş Karagümrük maçı. İlk maçı biliyorsunuz ki Beşiktaş <clears throat> kaybetmişti deplasmanda. Mayıs'ta arkadaşlar. Geçen ee, arkadaşlar iki bin yirmi birde iki bir kaybetti. Şimdi Beşiktaş bu rövanşı alacaktır. Hem de fazlasıyla alacaktır arkadaşlar. Yani fazla goller olabilir. dokuz korner barajına gider herhalde düşünüyorum. dokuz korneri değerlendirebilirsiniz. bir kırk beş. Ben maç sonucu bir diyorum. Beşiktaş'ın burada kazanacağını düşünüyorum arkadaşlar. Ee, Beşiktaş kaybetmez. Burada kazanır. Zor da olsa bu maç karşılaşmayı alır arkadaşlar. Ee, ayrıca de ev sahibi bir buçuk gol üstü bahisini değerlendirebilirsiniz. Ev sahibinden en az iki gol bekliyorum. Beşiktaş'tan Karagümrük karşılaşmasına iki gol bekliyorum. Deplasmandan da bir gol olabilir arkadaşlar. Deplasmanda bir gol girebilirsiniz. Ben ev sahibi bir buçuk gol üstü e, ve maç sonucu bir yendiğim arkadaşlar. E, iki buçuk gol üstü değerlendirmesiniz. bir kırk yedi oran hiç fark etmez. Yani bir buçuk gol üstü, iki buçuk gol üstü aynı. iki buçuk gol üstü almayın. Ev sahibi bir buçuk gol üstü isteyenler de maç sonucu bir alın arkadaşlar. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz bu karşılaşmayı. bir ve dört buçuk altı oran üstünde kalan da değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Lazio Spezia karşılaşması saat yedi buçukta. Bu maça da e, arkadaşlar ilk yarı gol vardır. Riske girip ilk yarı bir buçuk gol üstü oynayabilirsiniz. bir iki sıfır beşlik güzel bir oranı var. E, burada arkadaşlar iki buçuk gol üstü tercihini ön planda görüyorum. E, üç golden fazla olabilir arkadaşlar. Bu maç güzel maç olur. Lazio e, yani şike dönmezse Lazio'nun kazanacağını düşünüyorum. Oranda bir yirmi zaten. Yani bir ve dört buçuk altta oynayabilirsiniz arkadaşlar. Oynamak isteyenler bir ve dört buçuk alt bahisini bir elli orandan da değerlendirebilirler. Ben de hiç maç sonucu bulaşmadan iki buçuk gol üstü riske girip de almak isteyenler de ev sahibi iki buçuk gol üstü üç gol atar bir doksan beş oranından değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Bu maçta iki buçuk gol üstü. İki maçta bu şekilde arkadaşlar. Canlı bahisler e, almaya ben kazanmaya buradan devam ediyorum. Buradan devam ediyoruz arkadaşlar. Paylaşımlar olursa zaten veririz arkadaşlar. E, Nesne'den Instagram kanalımı takip etmeyi unutmayın. Alta videonun altına bırakacağım. Facebook adresimi de bırakacağım arkadaşlar. Resmi Facebook adresim takip etmeyi unutmayın. Instagram'dan da resmi Instagram sayfamı takip etmeyi unutmayın. Oradan maçlar hakkında istediğiniz yorumları, şeyleri sorabilirsiniz arkadaşlar. Gönül rahatlığıyla e, ben başkası gibi değilim yani. Yorumlarım elimden geldiğince sizlere yardımcı olurum arkadaşlar. Onun için Takipte kalın. Kanalımıza da abone olmayan kardeşlerimizi kanalımıza bekliyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Videonun altında bir like bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Herkese şimdiden bol şanslar, bol kazançlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar.